Bugün Roblox oynuyoruz. Bu abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Şunları, şunlardan oynuyoruz. Ben şuna girdim. Bayağı eğlenceli bir oyun gibi gözüküyor. Haydi bakalım girsin. Ben çıkarıya bir takım kazanmış. Birinci Polonya. Birinci Polonya. İkinci Belçika. Üçüncü Kanada dur. Kanada'yım. Almanya'yız. Allah Allah, bir genç kısmı. Kaleci başlat. Uy, güzel başlatır. Şimdi onu vurdum. Vurdum şimdi kötü vurdu. Ben vuramadım, rakip vurdu. Tik tik tik. Nasıl ki iş? Ha, önüm bomboş. Hu. Allah yetişemedik. Dik kaleci dik. Allah. Dikin dik. Dik lan. Lan dikin. Allah dik dik dik. Ben açılırım. Vurdum. Hayır. Bir daha vuramadım. Vuramadık. Allah vurdum. Açtım ortamı. Allah diye kaleci. C gel. Dikti kalecimiz derken Allah. Allah sal bana. Açtım ortamı. Niye ortada beklemiyorsunuz ki? Açtım ortamı ben. Ee, vurdum vuruşunu. Allah yetişemedim. Vur geçine. Kanadalılar. Haydi kendinize gelin. Ya Allah. Olmaz, kalecimiz başlatıyor. Vur geçine. Lan lan hayır. Hayır, kale boş. Defansa yardım. Defansa yardım. Hayır. Hayır. Allah. Koşuyorum. Koşuyorum, geldim. Derken berabere kaldı. Nasıl oldu? Bir de round diyor. Ne oldu ya? Sonraki oyuna başla. Ya ne oldu bizim yakınlara? Hop, ah. Almanlarız biz. Biz Almanız biz. beş yüzmüş. Hızla kaleci yok mu ya? Yalnız Mbappe. Mustafa yalnız. Bir David Beckham, Carlos falan olması lazım. Başlama Türk oyuncumuz golünü atıyor. Para toplayan para. Yasin golünü hemen karşına verdi. Polonyalı Yasin. Haydi Allah. Haydi izleyelim maçı. Size bir yer göstereceğim. Çoğu kişi burayı bilmiyor. Bunlar maç yapıyorsun. Haydi aslanım tut. Gençler burası. Buradan çıkıyorsunuz. Ve burası böyle. Buradan antrenman yapabilirsiniz maç yaparken. Orayı şurada bir vurarsınız. Top geliyor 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 gelişini gelişini. Vurarsınız gelişini direkt. Ardından gelirsiniz gelirsiniz geliyor bir vurarsınız gene direkt. Sonra şöyle vurarsınız. Hadi başlayayım. Hop diye böyle vurarsınız. Arkadaşlarınız söver. Böyle vurar, bir de böyle vurarsınız. Bu bas taktiği hop diye bir daha böyle. Bu yalnız böyle bir vurarsın ama bunu atarım gari. Allah diye şöyle başladık ortamızı. Ronaldo C D gol attı. Almanlarla rövanş maçımız. Allah. Hızlı başladık. Tadic. Vuruyor Tadic. Gol olmadı. Allah. Gelişini vurduk olmadı. La kaleci başlat. Lan. Oğlum ne biçim çaktı ya. İki metre gol yedik la. Hop. Vurduk gol. Gol attı. Gol attık anne. Gol attı. Gol attı. Hop diye vurduk gene. Vursalar sen de vur. Kaleci uyan. Kale uyan. Kale uyan. Mükemmel başlattın kale. Kale. Hop diye şöyle açtım ortamı. Böyle başlattı. Lan kale uyan. Uyan kale. Kale uyan. Uyan kale. Uyan. Kaleci misin? Kaleci kim? Başlat kale. Kale. Başka ele. Kale. Kale. Başka ele. Allah başlatamadı. Lan ne <laughs> biçim bir maç lan bu. Lan kale uyan. Adam vuruyor. Allah'tan ıskaladı ha. Ha dik dik dik. Kale dik. Oğlum. Lan ben ne diyorum orta sahalarda. Aç ortayı. Hop dik. Lan kendi. Lan vurdu bro. Gene bir bir kaldık. Lan nasıl bir bir kalıp duruyoruz?
Bir bir kalıp durduk ya. Oğlum biz bunlarla bir, bir şeyimiz var. Bir şeyimiz var abi, biz bunları edemiyor yani. Beraber kalıyor illa. Polonyalılar.